Merhaba millet. Biyolojik mucize iddialarından devam ediyoruz. Bu videoda iki tane birden çürüteceğiz. Mucizelerden biri internete, kemiklerin kasla sarılması başlığıyla, diğeri ise insanlardaki organların gelişim sırası başlığıyla servis edilmişti. Ben de mucize çürütmeye bayılan biri olarak, bu sözde mucizeleri de es geçmedim tabii ki. Öncelikle, ilk mucizeyi dayandırdıkları Müminun Suresinin 14. ayetine bir bakalım. Sonra o su damlasını bir alak, hücre topluluğu olarak yarattık, ardından o alakı bir çiğnem et parçası olarak yarattık, daha sonra o çiğnem et parçasını kemik olarak yarattık, böylece kemiklere de et giydirdik. Sonra bir başka yaratışta onu inşa ettik. Yaratıcıların en güzeli olan Allah, ne yücedir. Bu mealde alak kelimesine, parantez içinde, hücre topluluğu anlamı yüklenmiş. Ama bir önceki videoda da detaylıca anlattığım gibi alakası yoktur. Kan pıhtısı anlamına gelir. Detaylı bilgi için o videomu izlemenizi öneririm. Mucizeciler bu ayeti bakın nasıl da akıl dışı bir şekilde yorumlamışlar. Anne karnındaki gelişimi inceleyen bilim dalı embriyolojidir. Ve embriyoloji alanında yakın zamana kadar kemiklerle kasların birlikte ortaya çıkarak geliştikleri sanılmıştır. Ancak gelişen teknoloji sayesinde yapılan daha ileri mikroskobik incelemeler, Kur'an'da bildirilenlerin eksiksiz bir şekilde doğru olduğunu ortaya koymuştur. Bu mikroskobik incelemeler göstermektedir ki, anne karnında, tam ayetlerde tarif edildiği gibi bir gelişme gerçekleşir. Önce embriyodaki kıkırdak doku kemikleşir. Daha sonra ise kas hücreleri kemiklerin etrafındaki dokudan seçilerek bir araya gelir ve bu kemikleri sarar. Görüldüğü gibi, yorumda, bilimden girip mikroskoptan çıkmışlar. Ama kemiğe et giydirilmesi insanlık tarihi kadar eski bir bilgidir. Bunun bilinemeyecek bir bilgi olduğunu söylemek kadar aptalca çok az şey vardır. İnsan öldükten sonra etin yok olup kemiğin ortada kalmasından haberleri yok mu iddia sahiplerinin? Yahut insanların etlerinin kesildiğinde, yaralanma filan olduğunda kemiklerin ortaya çıktığından haberleri yok mu? Ya da hayvanlar kesilip yenildiğinde, geride sadece kemiklerinin kaldığından da mı habersizler? Eğer haberleri varsa, bu ayeti nasıl kemiğe et giydirilmesinden bahsediyor diyerek bilimsel mucize diye ortaya atarlar. Ayet, etin altında kemiğin olmasından bahsediyor. Bilimsel ve mucizevi hiçbir yanı yok. Et kemiğin üstünde, kemiği tamamen sarıp kapladığı için elbiseye benzetilmiş. Ayetin anlattıkları şunlardan ibaret. Spermin kan pıhtısı, alak olması. Kan pıhtısının daha da sertleşerek ete dönüşmesi. Etin kemiğe dönüşmesi. Ve kemiğe et giydirilmesi.
Görüldüğü gibi herhangi bir bilimsel tarafı yok bu ayetin. Ayet tamamen bilim gelişmeden önceki yanlış teorilerden ibarettir. Bırakın ayetin bilimsel olmasını, aksine bilimle çelişir. Bilimsel olarak insan kan pıhtısından değil, zigottan meydana gelir. Ayette ise insanın kan pıhtısından oluştuğu yanlış bilgisi verilmektedir. Bilimsel olarak kan pıhtısı ete dönüşemez. Ayete göre ise et kan pıhtısından oluşuyor. Bilimsel olarak et kemiğe dönüşemez. Ayette ise etin kemiğe dönüştüğü söyleniyor. Bilimsel olarak et kemiğe ayrıyetten sarılmaz, bunlar bir bütün olarak gelişir. Ayete göre ise et önce kemiğe dönüşüyor, sonra bir U dönüşü yapılarak kemiğe tekrar et giydiriliyor. Bu bilimsel olarak tamamen yanlıştır. Bu iddiayı çürüttüğümüze göre şimdi de diğerine geçelim. Bu da yine akla zarar bir iddia. Örneğin Müminun suresinin 78. ayetini okuyalım bakalım, bir mucize fark edecek misiniz? O sizin için kulakları, gözleri ve gönülleri inşa edendir, ne az şükrediyorsunuz. Mucizeyi fark edemediniz değil mi? İşte, kalpler mühürlü olunca, bazı şeyler fark edilemiyor, ne yazık ki. Acilen tövbe edip kalbinizdeki mühürü kaldırmanız gerekiyor. Şaka bir yana, iddiaya gelelim. İddia şöyle. Yukarıdaki ayetlerde Allah'ın insana bahşettiği bir takım duyulardan bahsedilmektedir. Dikkat edilirse, Kur'an'da bu duyulardan hep belli bir sıra ile bahsedilmektedir. Duyma, görme, hissetme ve anlama. Embriyolog, Dr. Keith Moore, Journal of Islamic Medical Association'da yayınlanan bir makalesinde, embriyonun gelişim sürecinde iç kulakların ilk halinin belirmesinden sonra gözün oluşmaya başladığını ifade etmektedir. Hissetme ve anlama merkezi olan beynin ise, kulak ve gözün ardından gelişimine başladığını söylemektedir. Anne karnındaki çocuk fetus halindeyken, hamileliğin 22. günü gibi erken bir dönemde kulaklar gelişir ve hamileliğin 4. ayında kulak tam olarak fonksiyonel hale gelir. Fetus bundan sonra annenin karnındaki sesleri duyabilir. Dolayısıyla yeni doğan bir bebek için işitme duyusu, diğer yaşamsal fonksiyonlardan önce oluşur. Kur'an ayetlerindeki öncelik sırası bu bakımdan dikkat çekicidir. Yani, Kur'an'da bu organlardan, kulak, göz ve kalp sırasıyla bahsedilmesi, bebeğin oluşumundaki, önce kulak, sonra göz ve sonra da beyin oluşum sırasını gösteriyormuş. Bu organların, Kur'an'da bahsedilen sırasıyla bebekteki oluşma sıraları aynıymış. Görüyorsunuz değil mi? Kur'an'ı iyice şifre kitabına çevirdiler. Allah sonlarını hayır etsin. Bunları Allah'a havale ettikten sonra, öncelikle şu soruyu soralım. Ayetlerdeki gönülden kasıt nedir? Beyin mi yoksa kalp mi? Belki şaşıracaksınız ama Kur'an'da beyin diye bir kelime yoktur. Kur'an düşünce merkezini kalp sanar. Yani kan pompalamaktan başka bir işlevi olmayan kalp ile düşündüğümüzü söyler. Bunun için, örneğin Araf suresinin 179. ayetine bakalım.
Andolsun ki biz, cinlerin ve insanların çoğunu cehennem için yarattık. Onların kalpleri vardır, düşünmezler onunla. Gözleri vardır, görmezler o gözlerle. Kulakları vardır, duymazlar o kulaklarla. Onlar dört ayaklı hayvanlara benzerler, hatta daha da sapıktır onlar. Onlardır gaflette kalanların ta kendileri. Daha bunun gibi birçok ayet bulabilirsiniz Kur'an'da. Kur'an'ın hiçbir ayetinde beyin kelimesi geçmez. Dolayısıyla bu iddia baştan çürüktür. Kur'an yazarlarının kalbi düşünce merkezi sandıkları açık, beynin neye yaradığı hususunda hiçbir fikirleri yok. Bu ise doğal olarak, beyin fonksiyonlarından habersiz insanların, mutlu olduklarında, korktuklarında, üzüldüklerinde, heyecanlandıklarında filan salgılanan hormonlar, kimyasal maddeler dolayısıyla kalp atışlarının hızlanması, kalbin sıkışır gibi olması gibi durumlardan dolayı oluşmuş bir sanıdır. Antik dönemde insanların neredeyse tamamı böyle olduğunu sanıyordu. Örneğin eski Mısır'dan bir örnek verelim. Mısırlılara göre bir kişi birkaç ayrı unsurdan oluşurdu. Yürek düşüncenin merkeziydi. Şut gölgeydi. Ruhun yaşaması için kişinin adının korunması gerekirdi. Tanrıların gerçek adları, taşıdıkları büyük güçten dolayı gizli tutulurdu. Mısırlılar bir de adalet terazisine inanırlardı. Öldüklerinde, bu terazinin bir kefesine düşünce merkezi olan kalbin, diğer kefesine adalet ve doğruluk tanrıçası olan Maat'ın simgesi olan tüyün konulduğuna inanılırdı. Eğer terazi dengede durursa, ölünün doğru sözlü olduğuna karar verilir ve ölüler diyarına giriş hakkı kazanırdı. İslam inancına ne kadar da çok benziyor değil mi? Kalbin düşünce merkezi sanılması olsun, adalet terazisi olsun, tamamen aynı. Kur'an buralardan besleniyor işte. Yani, mucizecilerin verdikleri meallerdeki gönül diye çevrilen kelime, beyni değil kalbi niteliyor. Zaten, verdikleri üçüncü mealde de direkt olarak kalp kelimesi geçiyor. Sıralama yine, kulak göz kalp şeklinde. Kendi verdikleri bu açık ayete ve kulak göz kalp üçlüsünü bilmelerine rağmen nasıl oluyor da bu iddiayı savunabiliyorlar? Durum böyle olduğu halde, eğer mucizecilerin saçmalıklarına göre gidersek, Kur'an'da bilimsel mucize değil, bilimsel çelişkiler ortaya çıkıyor. Çünkü, bilim üçüncü sırada beynin olduğunu söylerken, Kur'an kalbin olduğunu söyleyerek, büyük bir hataya düşmüş olur. Üstelik Kur'an'da mucizecilerin verdikleri ayetlerdeki sıralamalar dışında farklı sıralamalar da var. Kalp kulak göz, göz kulak gibi. Mesela yukarıda verdiğim Araf suresinin 179. ayetinde kalp göz kulak şeklinde bir sıralama vardı. Bir de Nahl suresinin 108. ayetine bakalım.
İşte onlar, Allah'ın kalplerini, kulaklarını ve gözlerini mühürlediği kimselerdir. İşte onlar gafillerin ta kendileridir. Bu ayette ise sıralama kalp kulak göz şeklinde. Bunlar gibi daha birçok ayet var, ben hepsini almayacağım. Yani, Kur'an'da beyin diye bir kelime olmamasından dolayı baştan çürük olan bu iddia, mucizecilerin mantığıyla gittiğimizde de çürük çıkıyor. Üstelik yine mucizecilerin mantığıyla gidersek, Araf suresinin 195. ayetine göre sıralama, ayak el göz kulak şeklinde. Onların yürüyecek ayakları mı var? Yahut tutacak elleri mi var? Veya görecek gözleri mi var, ya da işitecek kulakları mı var? De ki, haydi, çağırın ortaklarınızı, sonra bana tuzak kurun da bana göz açtırmayın bakalım. Acaba bu da mı mucize? Ya da şöyle soralım, bu sıralamalardan hangisi mucize? Mucize üstüne mucize var maşallah. Bu türden ayetler İncil'de de vardır. Örneğin, Matta kitabının 13. bölümünün 15. ayeti Kur'an'ın ilgili ayetlerine oldukça benziyor. Çünkü bu halkın yüreği duygusuzlaştı, kulakları ağırlaştı. Gözlerini kapadılar. Öyle ki, gözleri görmesin, kulakları duymasın, yürekleri anlamasın ve bana dönmesinler. Dönselerdi, onları iyileştirirdim. Sıralama bilimsel değil ama Kur'an'ın bu türden ayetleri nereden aldığını göstermesi bakımından güzel bir örnek oldu. Gördüğünüz gibi, İncil'e göre de insan yürekle anlıyormuş. Tabi beyinden haberleri olmadığı için, diğer bütün antik insanlar gibi İncil yazarları da kalbi beyin yerine koymuşlardı. İncil'de bu türden çok ayet vardır ama ben hepsini almadım. İsterseniz açıklama kısmına ekleyeceğim linke giderek daha fazla Kur'an ve İncil ayeti görebilirsiniz. Ayrıca, bilimsel olarak baktığımız zaman ise kulak ve gözün aynı zamanlarda oluşmaya başladığını, beynin ise kulak ve gözden sonra değil onlardan önce oluşmaya başladığını görürüz. Sonuç olarak, bu iddialar da fos çıktı. Mucizeciler hem ayetleri hem de bilimi çarpıtıyorlar. Bunların yaptığı açıkça şarlatanlıktır. Millete yalanlarla din satmaya çalışıyorlar. Bu tip şarlatanlara dikkat edin ve kendinize iyi bakın, benim anlatacaklarım bu kadar. Adios amigos.